Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Kadınlarda orgazm bozukluğu, kadınların cinsel hastalıkları ya da cinsel rahatsızlıkları içerisinde ikinci sırada oldukça önemli. Yapılan çalışmalarda da birçok kadının hem cinsel eylemde, yani cinsel ilişki sırasında ya da mastürbasyonda orgazm olamadığını, bununla ilgili sıkıntılar yaşadığını belirtiyor. Onun için önemli. Ben burada bugün şunu yapacağım. Daha çok bilimsel verileri aktarmaktan ziyade daha pratik verileri aktaracağım. Kendinizi nasıl sorgulamanız gerektiğini, çünkü kadınların öncelikle bu işi kendileri halletmeye çalışmaları lazım ki şuna inanıyorum, birçok kadın bunu kendisi halledebilir, sorunu saptayabilirse, ama tabii sorunların neler olabileceğini biraz sonra anlatacağım. Bununla ilgili bilimsel çalışmalar çok fazla. Ben daha önce bir kitaba yazı yazmıştım vajinal kadınlarda orgazm bozukluğu ile ilgili. Orada bu bilimsel verilerden yararlanmıştım. Onları burada gördük. Şimdi cinsellik haz almak ve haz vermektir. Ama herkes kendi tatmininden kendi sorumludur cümlesi ne demek? Şu demek. Cinsel eylem sırasında, bu gerek mastürbasyon gerek cinsel ilişki sırasında önce kendinizi tanımalısınız. Yani nasıl haz aldığınızı bilmeniz lazım. İkincisi, bir ilişkideyseniz karşı tarafın nasıl haz aldığını bilmeniz gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra herkes kendi tatmininden sorumludur. Yani artık sizi karşınızda haz alan birisi varsa ve haz alabiliyorsanız o zaman tatmin olmanızdan kendiniz sorumlusunuz. Bazen erkekler gelir, tabii hastalarımızın çoğu erkekler, ben ürolog olduğum için derler ki işte karşı tarafı tatmin edemiyorum. Ben de ona şu cevap veririm. Sen onu tatmin edemezsin. Hiçbir erkek hiçbir kadını, hiçbir kadın hiçbir erkeği tatmin edemez. Ancak şunu yapabilirsiniz. Karşı tarafı onun hoşlandığı şekilde haz verebilirsiniz. O zaman da karşı tarafı tanımanız lazım. Bu kendiniz için de geçerli. Kendinize haz vermeyi biliyorsanız o zaman zaten orgazm kaçınılmaz olacaktır. Şimdi bu orgazm dediğimiz şey nedir? Orgazm dediğimiz şey aslında şudur. Hazın son noktasıdır. Yani belirli bir yere kadar haz alırsınız, haz alırsınız. Sonra orada bir inanılmaz bir haz oluşur. Ondan sonra beden buna tepki verir. İşte kasılmalar olabilir, rahim kasılmaları olabilir, vajinal kasılmalar olabilir, vücut titremeleri olabilir, bağırmalar olabilir. Bu anlık bir fiziksel tepkidir ve sonra haz giderek azalır. Yani o son noktaya gelirsiniz, onu yaşarsınız, sonra da azalır. Eğer ki bu fiziksel tepkiyi vermiyorsanız ve hazınız azalmıyor, aynı şekilde devam ediyorsa o zaman orgazm konusunda olup olmamanız konusunda biraz şüphe duymak lazım. Bir de orgazm olmaya çalışmak da bir problemdir. Buradaki konu haz. Bakın deminden beri haz diye bahsediyorum. Yani zevk alırsanız, haz alırsanız ancak orgazm olabilirsiniz. Haz almadığınız takdirde zaten bu vücudun bedensel son noktada tepki vermesini bekleyemeyiz. Onun için temel odaklanmamız gereken konu aslında haz almaktır. Bakın Master F. Johnson'ın belirlediği cinsel döngü eğrisi vardır. İşte burada ilişki başlanır, devam eder, gelir gelir buraya. Burada haz alınır ve sonra bir anda yükselme olur ve bu 10 numara dediğimiz yerde de orgazm olur. Sonra haz, demin bahsetmiştim, haz giderek azalır. Erkekler farklı olarak hızla sıfır noktasına geri döner. Ama kadınlarda bu geri dönüş hemen olmaz. Belirli bir süre bu haz almaya, belirli bir haz almaya devam edilir. Eğer yeteri kadar uyaran gelirse tekrar olabilir. Teorik olarak bu sonsuza kadar gider. Bir video hazırlamıştım işte kadınlar kaç arka arkaya defalarca orgazm olabilir diye. Tabii bu kişiden kişiye değişir. Ama normal eğri budur. Ondan sonra da cinsel çözümleme olur. Burada hani tekrar uyarı gelmezse yavaş yavaş sıfır noktasına geri döneriz. Normal eğri budur. Şimdi peki orgazm, bu orgazm bozukluğu ne demek? Orgazm bozukluğunun tanımı şu. Cinsel eylem sırasında ya mastürbasyon ya ilişki sırasında fark etmez. Orgazmın gecikmesi, çok geç olması, olmaması ya da çok az hissedilmesidir. Ama tabii burada bir şey var. 6 aylık süre olması lazım. Yani bu 6 ay boyunca gerek mastürbasyonların gerek cinsel ilişkilerde %75'inin böyle olması lazım. Örneğin 10 mastürbasyonunuzdan birinde ya da ikisinde orgazm olamıyorsanız bunu orgazm bozukluğu denmiyor ya da ilişkilerde de aynı şekilde ve tabii ki bu çiftler arasında karşılıklı soruna neden olması gerekiyor. Şimdi kendi kendimize sormamız gereken sorular var. Konuşmanın başında dedim ki bu işi çoğunlukla kendi kendimize halledebiliriz dedik. Birinci soru, ben nasılım? Yani ilişki sırasında ya da cinsel eylem sırasında nasılım? İki şekilde olabilirsiniz. Tabii orgazm olursanız o ayrı ama orgazm olamıyorsanız bir tanesi cinsel ilişkiden haz alırsınız, zevk alırsınız ama bir türlü bu hazlar şu deminki gibi vücut bedensel tepkiye, o hazın son noktasını yarattığı bedensel tepkiye neden olmaz ve bir süre sonra çözülme olur. Bir de evet, yani ilişkiyi istersiniz, şey yaparsınız, başlarsınız ama bir türlü haz alamazsınız. Zaten haz alamadığınız için normalde orgazm olmanızı da beklemeyiz. Bir süre sonra çözülme olur. Yani şey biter, ilişki biter ya da cinsel eylem biter ve sonuçlanır. Her ikisinde de orgazm oluruz. Bu oldukça önemli. Biraz sonra bahsedeceğim bundan. Ve <clears throat> kendinize sormanız gereken bir soru, ben bu ne zamandır var bu iş? Yani ben bütün cinsel hayatım boyunca işte 15-16 yaşından işte 30 yaşına kadar, bugüne kadar hiç orgazm oldum mu olmadım mı konusu var. Yani siz ne mastürbasyonda ne de cinsel ilişkide orgazm olmadıysanız hiç bugüne kadar, o zaman buna birincil bozukluk diyoruz. Bir de sonradan başlayan var. Yani belli bir zamana kadar olmuşsunuz. Ondan şimdi de son mesela 5-6 aydır olmuyorsunuz. Bir de durum değişkenliği var. Onu da anlatayım. Şimdi bunları örnekler üzerinden anlatayım çünkü bu önemli. Mesela 30 yaşındasınız, 4-5 yıllık evlisiniz. Ne gençliğinizde mastürbasyon yaparak ne de evlilik hayatınız boyunca cinsel ilişkide herhangi bir şekilde orgazm olmadıysanız buna birinci, yani hayat boyu olan orgazm bozukluğu deniyor. Ama şöyle olduysa, yani gençliğinizde mastürbasyonla orgazm olduğunuz, ilişkide 5 yıllık evlilik hayatınızda ya da ilişkinizde 4,5 yıl olduğunuz ama son 6 ayda olamadıysanız buna da sonradan başlayan orgazm bozukluğu deniyor. Mastürbasyonda oluyorsanız, ilişkide olmuyorsanız ya da farklı farklı ilişkilerde birinde oluyorsunuz, birinde olmuyorsunuz. İlişkide oluyorsunuz ama mastürbasyonda olamıyorsunuz. Bu da değişken ya da durumsal orgazm bozukluğu denir. Tabii en kolay düzeltilebilen budur. Bunun birçok sebebi olabilir ama çok kolay bir şekilde durumsal olanlar düzeltilir. Teknik olarak buna da zaten orgazm bozukluğu denmez. Şimdi neden sorusu var. Ben neden orgazm olamıyorum? Şimdi zamanını belirledik. Ne zamandan beri var? Nasıl anladık? Neden? Şimdi fizyolojik nedenler var. Tabii bunlar hastalıklar. Yani işte ürolojik hastalıklar, idrar yolu enfeksiyonları, kanserler, genital bölge hastalıkları, nörolojik bir sürü şeyler var. İlaçlar çok önemli. Sonradan başladığınız ilaçlar. Fizyolojik nedenler genelde sonradan olan erken boşalmada çok etkili. Yani biraz önce bahsetmiştim. 4,5 yıldır orgazm oluyorsunuz. Son 6 aydır olamıyorsunuz. Burada bazı şeyleri sorgulamanız lazım. Özellikle mevcut hastalıklarınızı sorgulamanız lazım. İlaçlarınızı sorgulamanız lazım. Acaba bende bir hormon bozukluğu mu oldu gibi gibi. Ya da bir hastalığınız varsa bunlardan olabilir mi diye bunu sorgulamanız gerekiyor. Özellikle sonradan başlayan orgazm bozukluklarında. İlişkisel ve davranışsal nedenler. Bunlar da genellikle en önemli konulardan bir tanesi budur. Biraz önce bahsetmiştim. Neydi konu? Haz almak, haz vermek ve herkes kendi tatmininden kendi sorumludur. İlişkisel ve davranışsal nedenleri genellikle haz alamadığınız için olur. Ya kendinizi tanımıyorsunuzdur, haz alamıyorsunuzdur ya da karşı taraf size haz vermiyordur. Bunlar neden olur? İşte zaten yetersiz uyarı alma, partner uyumsuzluklarında çok fazla olur.
Mastürbasyon yanlışlığı çok önemli. Atipik ya da travmatik mastürbasyon dediğimiz eylemde, bunu daha çok erkeklerde çok fazla bahsediyoruz ama kadınlarda da olabilir demiştik ve özellikle cinsel oyuncaklara çok dikkat edilmesi lazım. Yani siz geçmiş hayatınızda işte dönen, titreşen büyük penislerle mesela vajinal orgazm olmaya alıştıysanız bunu ilişkide yakalayamazsınız. Çünkü dünya üzerinde dönen, titreşen ve çok kalın olan aynı zamanda bir penis yok. Ya da klitorisinize çok fazla titreşim vererek haz alıp orgazm olmayı öğrendiyseniz o zaman bunu ilişkide sağlayamayacaksınız demektir. O zaman ne olur? Genelde mastürbasyon yanlışlığında şu olur. Kişi mastürbasyon sırasında yaptığı eylemden dolayı haz alır ve orgazm olurken ilişki sırasında orgazm olamayacaktır. Çünkü aynı hazı alamayacaktır. Cinsel tercihler önemli tabii. Yani siz bir kadınsanız ve bir kadına ilgi duyuyorsanız cinsel anlamda ama sosyo-kültürel ve bir sürü nedenlerden dolayı erkekle birlikte olma durumundaysanız o zaman haz alma durumunuz da olmayacağı için yine orgazm bozukluğu gerçekleşebilir. Şimdi kendini tanımak çok önemli. Bunu erkeklere defalarca anlattım ben erkek videolarında. Kadınların yapılan araştırmada, anketlerde ve bilimsel çalışmalarda kadınların %70'inden daha fazlası vajinal ilişki sırasında klitoral uyarı istiyorlar. Sadece %9'u klitoral uyarıyla boşalabilirken sadece %18'i vajinal uyarıyla boşalabiliyor. Bu çok önemli. Bunu niye anlatıyorum? Kendinizi tanımanız için. Yani ve ilişkide karşı taraftan ne istiyorsunuz onu. Yani siz vajinal ilişki, sadece vajinal ilişkiyle orgazm olamayacaksanız, klitoral uyarı da istiyorsanız bunu partnerinize belirtmeniz lazım. Yani nedir? Ne dedik? Haz al, haz ver hikayesi. Burada da aynı sonuç ortaya çıkıyor. Peki psikolojik nedenler? Bunlar zaten malum hayatsal, yaşamsal nedenler. Bugün yani stresi engellemenin yolu yok bu dünyada. Burada stresle başa çıkabilmek, onunla yaşamayı öğrenmek çok önemlidir. Bunu yapmamız lazım. Tabii ki kronik alkol bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığında vesairede, özellikle depresyon ve anksiyetede kullanılan ilaçlar erkeklerde olduğu gibi kadınlarda da geç boşalmaya ya da boşalma bozukluklarına neden olabilir. Tabii ki en önemli sorunlardan birisi kötü cinsel deneyim. Çocukluk çağında ya da daha sonra cinsel tacize uğramak, cinsel travmalara yaşamak, bunlar oldukça önemli. Bu konuda özellikle şu konularda ciddi anlamda kendi başınıza çözebileceğiniz durumları çözebilmek ama çoğunlukla yardım almanız gerekiyor.
Evet, sosyal ve kültürel nedenler belki de değiştirebileceğiniz en kolay şeyler. Çünkü bunlar cinsel bilgiyle çok kolay değişebilir. Sadece cinsellik hayatınızda değil, diğer hayatınızda da gördüğünüz, yani düşündüğünüz, bildiğiniz, ananızdan, babanızdan, ailenizden, etrafınızdan duyduğunuz her şeye inanmamak lazım. Doğru bir şekilde bunun doğrusunu araştırmak lazım. Ben hep şunu söylüyorum. Diyorum ki cinsellik uygun zamanda, uygun yerde, uygun kişiyle ve doğru cinsel bilgiyle yapılan bir eylemdir. Şunu sorgulamanız lazım. Benim cinsel bilgilerim doğru mu? Bu çok önemli. Ailesel değerler, kültürel değerler, inanışlar bazen cinsellik hakkında sizin kötü ya da yanlış bir bilgiyi alıp onu kodlayıp bunu da kendi hayatınıza uyarlamanızı getirebilir. O da ciddi sorunlara neden olabilir. Dolayısıyla burada en kolay aslında çözebileceğiniz konu cinsel bilgi eksikliğinizi gidermeniz. Şimdi dolayısıyla konuşmanın başında dedim ki bu konu aslında çoğunlukla kendinizin çözebileceğiniz soru. Eğer orgazm bozukluğunuz varsa bu soruları kendinize mutlaka sormanız lazım. Ve bunları aslında çoğunlukla kendiniz çözebilirsiniz. İşte benim mastürbasyon şeklim ne? Mesela ilişkide boşalamıyor, mastürbasyonda boşalıyorsanız mastürbasyon şeklinizi sorgulamanız lazım. Partnerinizle aranızdaki durumu sorgulamanız lazım. Partnerim bana yeterince haz veriyor mu? Herhangi bir hastalığım var mı? Acaba bunu yapabilir mi? Özellikle sonradan başlayanlarda ilaçlar, hormonlar vesaire gibi durumlar var mı? Ben bugün ne yaşıyorum, geçmişte ne yaşadım, bunun bana etkisi ne olabilir diye cinsel bilgilerim doğru mu, benim inandıklarım, cinsellikten beklediklerim doğru mu, bunları ilişkide yapabilir miyim gibi bir takım soruları sorduk da cevap vermeye başladığınız zaman işler zaten kendiliğinden çoğunlukla çözülüyor. O zaman tedavide de aslında çözüm sizsiniz, yani kendinizsiniz. Çoğunlukla bunu çözebilirsiniz. Bunu yeter ki istemeniz lazım. Ha böyle gelmiş böyle gider şeklinde düşünüyorsanız ve mutluysanız söyleyecek bir şey yok. Ama bu durum sizi ve partnerinizi mutsuz ediyorsa bunu çözmeniz lazım. Evlilikte ya da ilişkide samimiyet, bağlılık ve şehvet çok önemlidir dedik. Yani %30, %30, %40'tır. Şehvet olmadan, yani ilişki olmadan, cinsel ilişki olmadan, cinsel eylem olmadan bu iş evlilik %60'da gider. O zaman da yani en küçük bir samimiyette, bağlılıkta, kırılmalarda ilişkiler, evlilikler her neyse bunlar çözümlenir. Tabii Burada mutlaka yardım da almanız gerekebilir. Hastalıklardan dolayı, ilaçlardan dolayı, hormon bozukluklarından dolayı. Ama burada bahsetmek istediğim bugün size ve en önemli konu, bunu kendi başınıza da isterseniz bu sorgulamaları yaparak çözebilirsiniz ve orgazm olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Tekrar ediyorum, orgazm olmaya çalışmak problemdir. Haz almak lazım. Haz almak için kendinizi tanımanız lazım. Karşı tarafın size nasıl haz vereceğini karşı tarafın da bilmesi lazım. Bu da cinsel iletişimden geçer. Özellikle evliyseniz ya da partneriniz varsa mutlaka ve mutlaka cinsel iletişime geçin. Cinsel olarak birbirinizin nelerden haz aldığını bilin. Bu oldukça önemli. Teşekkür ederim.